Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Şöyle Fenerbahçe sohbeti yapalım. Gene maalesef benim adıma hem yönetime hem taraftara hem medyaya sallayacağım, kimseye yaranamayacağım video olacak muhtemelen. Şimdi transfer konuşacağız, Fenerbahçe konuşacağız. Çok ufaktan bir Avrupa Şampiyonası'na da gireceğim illaki. Ama öncelikle bir Fenerbahçe'den gidenler, gitmek üzere olanlar, gitme dedikodusu olanlarla başlayalım. Sonra da gelme dedikodusu olanlarla devam edelim. Fenerbahçe'de günün konusu Batshuayi'nin Galatasaray'a gitmesi. Resmi imzayı imzaladı, imzalayacak durumunda anlaşılan o. Gene söylenen, açıklanan rakamlara göre senelik 3 milyon eurodan 3 yıllık bir sözleşme imzalıyor Galatasaray'la. 3 milyon euro da imza parası oluyor. Yani işte 3 kere 3 artı 3, 12 milyon euroluk bir paket 3 yıl için. Şimdi şuradan başlayayım bir. Fenerbahçe'de bu arada 3 milyon euro vermiş yıllık, imza parası olarak 1 milyon euro. Yani aradaki para peşin ödenecek 3 milyon, 1 milyon, 2 milyon euro fark var arada. Şimdi şuradan başlayayım bir. Batshuayi'ye kızmam. Yani neden kızmam? 2 milyon euro büyük para. Güzel kardeşim, bu videoyu seyreden sizlerin, benim, çoğumuzun, belki de tamamımızın, hani kim seyrediyor tabii bilemiyorum ama hayatı boyunca göremeyeceği, bir arada görmesi mümkün olmayan bir paradan bahsediyoruz. 2 milyon euro iyi para. 30-31 yaşına, 32 yaşına dayanmış bir adam hani son sağlam kontratını imzalarken 2 milyon euronun da 1 milyon euronun da 5 liranın da hesabını yapabilir arkadaş. Yani bir gönül bağı da yoksa o şekilde böyle bir şey de bekleyemezsin adamdan. Profesyonel para için gidiyor. Okey, hayal kırıklığına uğrar mısın? Uğrarsın illaki. Çünkü illa bir gönlümüzü okşamak için işte aidiyet geyikleri yapıyorlar falan. Hani bunlar yalan çoğunlukla. Ama hani Batshuayi'ye kızmam bu anlamda. Galatasaray'a kızar mıyım? Kızmam. Yani Türkiye Ligi'nde performans sağlamış, bütçe olarak, para olarak ciddi sıkıntı içerisinde Galatasaray biliyoruz. Her sene bakmayın işte Zaniolo'yu her sene 30 milyona satıyorlar. İşte bütün oyuncularına 40-50 teklif geliyor ne hikmetse ama sattıkları adam yok ortalıkta. Hani para sıkıntısı olduğunu biliyoruz. Erden Timur'la arada yaşananlar bilmem neler falan. Yeni yönetimin yani Icardi de eğer ayrılacaksa söylendiği gibi işte Zaha'ya Maha'ya falan saçtıkları paralardan sonra Türkiye'den nispeten biraz daha ekonomik bir tercih olarak Fenerbahçe'nin yedek santrforunu, 99 gol atmış Fenerbahçe'nin yedek santrforunu almaları Galatasaray için de mantıklı. Onlar için de normal. Ha, transfer çalım mıdır? Değildir. Yani Fenerbahçe istese Fenerbahçe'de kalır mıydı Batshuayi? Kalırdı. Fenerbahçe 2 sene önce Batshuayi'yi aldığında Galatasaraylılar hani dünya yıldızı alıyordunuz ne Batshuayi'si falan diye dalga geçiyorlar mıydı? Geçiyorlardı. Şimdi bu yani şuraya getireceğim olayı. Aman uzanamadığın ciğere mundar falan filan değil. Batshuayi sevdiğim bir adam. Gelirken de Fenerbahçe taraftarı isyan ederken ben savunuyordum. Ulan olur bu adam yani Jesus sisteminde çok iyi olacak hatta. İyi topçu bu, çöplemeyin diye savunan bendim.
Kalsa sevinir miyim? Sevinirim. Gittiği için üzülüyor muyum? Üzülmem. Daha da önemlisi şunu söyleyeyim. Bilmek de mümkün değil ama böyle paralel evren işte öyle olsaydı böyle derdiniz diye kimseye suçlamak mümkün değil ama benim tahminim kalsaydı ve biz imzayı mesela işte yıllık 3 milyon artı 3-4 milyon da imza parası verip 3 yıllık kontrat imzalasaydık şu anda yangın yapan taraftarın gene büyük bir kısmı ya arkadaş yani bir yandan Mourinho'yu getirdin, dünya yıldızları gelecek diyorsun. Yedekte oynayan tamam hani fayda da sağladı ama yani bu adam da 3 yıllık kontrat bu kadar da para vermenin manası var mı? Bulsun ya işte Mourinho şekilli bize yıldız falan diye ona da laf edilirdi. Ya bu bizde adet haline geldi. Kalana ayrı laf ediyoruz. Gidenin arkasından ayrı ağıt yakıyoruz. İmzalanan herkesi çöplüyoruz falan. Sakin yani Batshuayi gitti diye ağlanacak bir adam değil. Şu tartışılabilir. Şimdi dedim ya yönetime de kızacağım. Yani İsmail Kartal da belki kızacağım hatta bu konuyla alakalı olarak. Şimdi Batshuayi ile alakalı bizim yakın zamana kadar sürekli olarak bildiğimiz, duyduğumuz, bildiğimiz derken bildiğimiz zannettiğimiz konu neydi? Bu senenin sonunda bir opsiyon, bir sene sözleşmesini uzatma opsiyonu vardı. Yani iki tarafta isterse uzayacak falan diye biliyorduk. Şimdi kulağımıza şey geliyor. Doğru mu bilmiyorum tabii. İletişim hiç yapılmadığı için bunların. İşte belli bir sayıda maç oynar ise eğer falan gibi bazı şartlara bağlı olarak otomatik uzatma varmış. O otomatik uzatma hani ilk 11'de belli maçta oynamadığı için olmamış. Şimdi bu eğer böyleyse hani çok basit halledilecek bir problemi yani sırf ulan şunun sözleşmesi uzasın da elimizde bulunsun diye oynatırsın ve uzatırsın sözleşmeyi. Anlatabiliyor muyum? Ya bu tip şeylerin gözden kaçıyor olması, unutuluyor olması falan eğer doğruysa tabii. Şimdi dedikodu olduğu için de biliyormuş gibi, kesinmiş gibi konuşmamak lazım. Böyle basit bir şekilde kaçıyorsa eğer bedavaya ona laf ederim. Ama onun dışında sözleşmesi bitmiş adamla ekstra imza parası falan verip uzatmanın manası var mı? Bakın Batshuayi ile alakalı olarak Mourinho hangi sistemde oynayacak bilmiyoruz. Ali ile yaptığım canlı videoda burada yani video kayıtlı duruyor. Ali ile akıl yürütüyorduk. Ya Batshuayi kalsın, Batshuayi'den acaba Mourinho kanat forvet olarak mı faydalanır? Çünkü ileride tek santrfor olarak Batshuayi kullanmayacağından eminim ben. Ağıt yakmanın anlamı yok. Öte yandan şimdi takılabileceğim mevzu şu. Ben hep burada kadro istikrarından, hoca istikrarından, yani bir hoca ile ikinci seneyi görmemiz lazım, kadroyu her sene sil baştan değiştirmemiz lazım falan deyip duran bir adam olarak işte Batshuayi gidiyor, Dzeko ile imzalanmayacak, orta sahada o gidiyor, bu satılacak bilmem ne falan derken biz birden gene ilk 11'de 6-7 oyuncu değiştirmek zorunda kalırsak eğer, şimdi endişem benim bu. Çoğu taraftarın yaptığı gibi o gider mi bu gider mi falan endişesi değil. Giden sayısı çok olmasın. Gelen sayısı, ilk 11'e gelen sayısı çok olmasın. Benim tek derdim bu. Bununla alakalı endişelenmeye başladım. Bakalım onu da göreceğiz. Neden bununla alakalı endişelenmeye başladım? Çünkü haberler yağıyor. Yani işte Djiku'ya 10 milyon, 12 milyon teklif var, Djiku gidebilir deniyor. Şimdi bak tek tek baktığın zaman yani Djiku'ya 12 milyon satar mısın? Abi iyi para. 30 yaşında adam.
Satılabilir. Kaça mal oldu, kaça gidiyor hesabı yapılır. Türkiye gibi ekonominin berbat bir halde olduğu bir ülkede herkesin belli fiyatı var. Herkesi satabilirsin. Ya buna bir itirazım yok. Mesela şey yangını yapıyor. Çok yakın arkadaşlarım da bile bugün tartışmasını yaptım. İşte abi Djiku gibisini nereden bulacaksın? 10 milyona satılır mı? 10 milyonu Djiku'nun aynısını bulamazsın. Ya gibisini bulmanın manası yok. Ya gibisini niye arayayım? Kendisini bulmuşum, almışım geçen sene. Şimdi bu mantıksız yangını anlamıyorum ben. Niye bulamayalım lan? Yani 10 ay önce bulduk. Kendisini bizzat aldık. Yani Djiku dediğin adam da çok iyi, çok seviyorum. Burada sakatlığında her gün her videoda ağıt yaktım. Ama hani 30 yaşında kariyerine bakıyorsun. Hani çok büyük takımlarda büyük işte işler yapmış falan bir adam değil. Yani Djiku gibisini bulursun. Djiku'nun kendisini bulmuşsun 10 ay önce. Bunu her oyuncumuz için söyleyebilirim. Mesela Jadon çok potansiyelli. İyi paraya satacaksak satalım diyoruz. Hani Jadon gibisi işte kaç para eder, öylesini bulamazsın 30'a 30'a falan. Eyvallah ama bulduk, kendisini bulduk, aldık işte. Ama işte Djiku gidiyor, o da gidiyor, bu da gidiyor. Jadon'a teklif var, Ferdi'ye teklif var falan. Bu iş biraz fazla olursa eğer, yani Ali Koç'un da söz verdiği gibi kadroyu korumak lazım. Koruyamazsak bundan endişelenirim. Yoksa giden herkesin yerine yenisi bak. Yerine adam bulmakta çok zorlanacağımız isim Szymański olur. Bunu hep söyleyip duruyorum. Orada oynayıp hücumu bu kadar katkısı olan adam bulursun. Oralarda oynayıp gene defansa bu kadar katkısı olan adam bulursun. Ama orada oynayıp ikisine birden bu kadar çok katkı sağlayan Szymański gibisini bulmak günümüz futbolunda çok zor. Çok değerli bir adam o. Tutabilecek miyiz ondan emin değilim çünkü hakikaten çok değerli bir adam. Onun gibisini bulmakta zorlanıyoruz ama işte hep aynı yere geliyor. Ne oynatacağız, ne oynatacak hoca, ne oynayacağız onu da bilmediğim için bakacağız ona. Ve konu bak şuraya geliyor arkadaş. Ali Koç'a güvenmiyoruz. Ben de güvenmiyorum. Hayal kırıklığı, hayal kırıklığı durdum. Şimdi hani algı diyorum ya, gerçek, önümüzdeki gerçek bizim onu nasıl algıladığımızla sınırlıdır. Biz hep işte ön yargılarımızla, tecrübelerimizle aynı şeyi görüp farklı değerlendirebiliyoruz başka insanlarda. Şimdi şunu hayal edelim. Ali Koç da bu sene ilk defa başkan seçilmiş olsaydı, Mourinho da yeni gelmiş olsaydı bu tip endişelerimiz olmayacaktı. Ama duruma bakıp endişelenme sebebimiz ne? 6 yıldır Ali Koç'un özellikle ilk 4 yılında yaptıklarına güvenmiyor oluşumuzdan dolayı endişeleniyoruz. Ama bu seneyle alakalı şunu söylemek lazım sevgili arkadaşlar. Mourinho ve Branco ikilisi var. Mourinho ve Branco ikilisi birlikte bütçe sorunumuz yok diyen bir yönetim var. Şimdi bu durumda ben daha dakika bir gol bir, daha yani şu tayla belki ileride yaşanır bu tip sürtüşmeler, problemler ama bugün itibariyle Mourinho herhangi bir oyuncu için bu adam mutlaka kalsın diyecek ve Ali Koç 2 milyon için 1 milyon için o adamı elinden kaçıracak senaryosuna inanmıyorum. Yani şu anda böyle bir şey mümkün olamaz. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Yani buna inanmak bana gerçekçi gelmiyor şu anda. Şu anda ya Mourinho kalsın diyen adam Fenerbahçe'de kalır arkadaş. Bu kadar basit yani. Dış transferle alakalı tabii ki sürekli olarak dedikodu çıkıyor. Şimdi Batshuayi gidiyor, Dzeko muhtemelen kalmayacak falan derken ben bu durumdan gayet memnunum. Çünkü hücumdaki hız, tempo eksikliğimizden bahseden Mourinho'nun, tekrar söylüyorum, hangi sistemde oynatacağına emin olmamakla birlikte Mourinho geçiş futbolunu, hızlı atak yapmayı seven bir adam zaten genel olarak.
Şimdi bu adamın ileri ucu, Fenerbahçe'nin ileri ucunu sıfırdan kafasına göre kendi bulduğu, getirdiği, istediği oyuncularla, Mario Branco ile ortaklığından bulacağı oyuncularla yeniden kurması bana heyecan veriyor. Ben bir taraftar olarak bunu beklerim. Bunu heyecanla beklerim. Benim durumum şu anda bu. Daha yangın yapmak için erken. Gelen dedikodularla alakalı Lukaku dedikodusu var. Bana hiç gerçekçi gelmiyor. Yani Roma'dan oyuncu almayacağım da dedi. Tabii ki bunların hepsi akıl oyunu olabilir. Bunları yani bir şey denir, ertesi gün başka bir şey olur. Bunu bilmekle beraber bana Lukaku çok gerçekçi gelmiyor. Ama hani Lukaku gelirse de ulan yani senelerce Lukaku Fenerbahçe'ye gelsin diye bekledik, baktık. Benim çok beğendiğim bir adam genel olarak. İnsanlarda bir hep son maçta, son işte gördüğü haliyle değerlendirme durum var. Son işte Belçika maçında bir sürü gol kaçırdı. Millet hemen ulan Batshuayi Lukaku'dan daha iyi falan tweetlerini gördük. Yani gelse çıldıracağımız bir Mitrovic var mesela. Mitrovic'in de yani Tadic'in bugün 5 tane asist olabilirdi neredeyse. Hadi 3 olurdu, 2 olurdu. Israrla zorla Mitrovic'e gol attırmaya çalıştı Tadic. Mitrovic'in kaçırdıkları ya buradan Almanya'ya yol olur. Her oyuncu gol kaçırıyor. Harry Kane'in kaçırdıklarını falan da gördük. Yani bir maçta Lukaku çok kaçırdı diye laf etmenin manası yok ama mesela gelirse çok heyecanlanacağımız, onun da dedikodusu çıkıyor. Morata. Morata'yı mesela kanat forvette de oynatabilirsin. İkinci forvet gibi de oynatabilirsin çift forvet oynuyorsan. Morata da çok kaçırır. Çok gol pozisyona girer, çok gol kaçırır. Ya çok gol kaçırır pozisyona giren oyuncular. Geçen Dzeko Linci ile alakalı da konuştuk ya. Bir oyuncuyu bir maçta kaçırdığı golle falan değerlendirmemek lazım. Öyle, yani yok ki bir oyuncu girdiği diğer pozisyona atsın. Lukaku gelirse Fenerbahçe'de iş yapar mı? Yapar. Bana gerçekçi geliyor mu? Gelmiyor. Sonunu böyle bağlayayım. Morata olabilir. Şimdi bakın Morata dedikodusu, Lukaku dedikodusunun kaynağı Türkiye mi İtalya mı çok belli değil. Ben hep buna bakmaya çalışıyorum. Yani ilk bizim takvim makvim mi uydurmuş? Çünkü yurt dışı kaynağından geliyor gibi gözüküyor. Onlar da takvimden, fotomaçtan alıp haber yapmış oluyorlar. Öyle değil. Morata ile alakalı kaynak İspanya medyası. Lukaku'da tam emin değilim bundan. Gene yurt dışından gelen dedikodu, hani Brezilya'da ilk haberi çıktı. İtalya'da falan çıktı. Avrupa menşeli web sitelerinde falan gözüktü. Flamengo'dan Gerson muhabbeti var. Bakın Gerson'un Brezilya Ligi'ni izlemiyorum. Onu söyleyeyim. Son halini bilmiyorum adamın ama Gerson nereden tanıyorum ben? Genç gelecek vadeden yıldız adayıyken İtalya'ya geldi. Roma'da oynadı. Fiorentina'da oynadı. Aslında iyi de oynadı. Yani çok iyi sezonu var. Kaybolduğu sezonu var. İyi paraya geldi. Ardından iyi paraya yeniden Brezilya'ya geri döndü. Hep bonservis satın alınarak. Yani işte boşta kalmadı hiç. Yani oynamıyor, ben gideceğim dediği anda hemen talibi çıktı. Brezilya'da da çok seviliyor. Avrupa'da hala da bir şeyler bekliyorlardı adamdan. Gitti Brezilya'da çatır çatır oynadı. Bir kez daha bu defa Marsilya'ya, Fransa'ya transfer oldu. Gene iyi paraya. Bak hep böyle 15-20 milyon, 25 milyon falan gibi bonservis paraları yani euro üzerinden transfer yaptı bu adam. Marsilya'da muazzam bir sezon. İkinci sezon tatsız. Bir daha geri döndü Brezilya'ya. Şimdi 3 sezondur falan galiba. 3, tabii 3 sezon olması lazım. Brezilya'da yaşı hala da 27. Fred'le ikili olarak çok iyi bir ikili olacağını düşünüyorum.
Ayağı çok sağlam, 10 numara koysan 10 numara da oynayabilecek bir adam ama genel olarak tam merkez orta saha çift yönlü oynayan, işte bu box to box diyorlar ya, iki ceza sahası arasında deli gibi dinamo gibi koşarak oyunun her tarafını kapatarak oynayan bir adam. Fred'le muazzam bir ikili olur. Fenerbahçe taraftarının çok seveceği mücadeleci bir adam, hızlı bir adam. Lindelöf dedikodusu var. O da ciddi gibi sanki. Bazı arkadaşlara saçma gelmiş. Yani işte Djiku var, Becao var. Djiku'nun gideceği konuşuluyor. Onu bir kenara bırakıyorum. Ondan emin değiliz. Ama işte hani Djiku'yu 10-15'e satıyorsak eğer zaten birisini almamız lazım, şart. İki, göz ardı ettiğiniz şöyle bir şey var. Fayda aldık almadık ayrı konu ama bu kadroda Bonucci vardı. Bonucci gitti. Yani en azından sayı olarak biz bir stoper eksildik. Serdar Aziz'le ne olacak belli değil. Çağlar'la ne olacak belli değil. Bizim stoper almamız lazım. Geçen sene yaşadığımız problemi düşünün. Ya ikili oynayacaksak dahi bizim stoper almamız lazım. Hem Çağlar'ı tutup hem de bir tane stoper almamız lazım en azından yani. Şimdi durum buyken Lindelöf çok iyi. Yani Lindelöf'ü Manchester'a alan adam, yanlış hatırlamıyorsam, geçen gün Ali ile de konuşuyorduk. Bak bakmayı unuttum. Mourinho kendisi aldırmıştı. İyi de parayı aldırmıştı diye hatırlıyorum. Şimdi beğendiği, sevdiği, daha önce çalıştığı, verim aldığı bir oyuncu. Manchester'da da artık işte 29 yaşına geldi ve geçen sene ilk 11 oyuncusu olmaktan bir seviye aşağı düştü. Manchester zaten bir sıfırdan yeniden yapılanma yapmaya çalışıyor. Hani defans Varane'ı falan da gönderdiler, verim alamadılar zaten. Bir senesi var sözleşmesinin bitmesine. Uygun fiyata Manchester Lindelöf'ü hani kiralayıp satın alma opsiyonuyla falan bile belki elden çıkartabilir. Lindelöf Mourinho ile oynamak isteyebilir. Çok pahalıya mal olmaz. Fenerbahçe'de ilaç olur. Üçlü oynasak da oynar, ikili oynasak da oynar. Elimizde zaten üçlü oynamaya müsait kariyerinde oynamış stoperlerimiz var hali hazırda. Lindelöf beni heyecanlandırdı ve doğru, çok çok doğru bir transfer olur. Olursa eğer. Avrupa Şampiyonası devam ediyor. Arda Güler konuşuluyor her yerde. Rio Ferdinand falan dahil. Herkes Arda Güler konuşuyor. Şuna dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Benim hoşuma giden bir olay. Espriyle karışık ya Balkan Kupası düzenlensin falan diyenler oldu. Son 10-15 yılda böyle taktik taktik taktik, ben de anlatıyorum size, böyle milimetrik hesaplanıyor artık sahada her şey diye, makine gibi işliyor bütün takımda. Bundan bir sıkılmış insanlar sanki. Ki yani futbolun izlenebilirliği ve işte eğlencesi falan azaldı diye şikayet edip duruyoruz hep. Bu bizim maçtaki mesela kaos, acayip bir mücadele, koşturma, tribünlerin gümbür gümbür olması falan. Herkes bunu konuşuyor. Herkes işte Balkan Sırp takımının mesela taraftarlarının ayrı hırsından, işte takımın ayrı oyunundan bahsediyor. Herkes böyle bireysel bazı oyuncuları ön plana çıkarmaya çalışıyor. Arda Güler parladı resmen elmas gibi. Çünkü en şaşalı yıldızlar bile hep söylediğim gibi bir planın parçası olarak oynuyorlar artık. Arda Güler tek başına hiç işlemeyen bir takımda bile iş yapabilen o eski tip süperstar olma yolunda. Herkes Arda'yı konuşuyor. Herkes Arda'nın attığı golü konuşuyor. Bu hem bir yandan çok gurur veriyor bana hem de keyifle ve ilgiyle izliyorum mevzuyu. İnsanlar sıkılmış. İnsanlar yani işte Ronaldinho'lu falan 90'ların sonu 2000'lerin başındaki dönemleri özlüyor insanlar. Mesela İngiltere milli takımı muazzam bir kadro. Benim de bu turnuva için hala da var. İkinci maçın sonunda dahi hala da şampiyonluk adayım İngiltere.
Ama ya o kadrodan nasıl bu kadar sıkıcı berbat bir futbol? İki maçta da işte gol beklentisi 0.50'lerde 0.60'larda falan kalıyor. Anlamak mümkün değil. Sırbistan biraz hayal kırıklığı. Hırvatistan çok büyük hayal kırıklığı. İspanya'nın iyi olacağını tahmin ediyordum. Beklediğimden de daha iyiler. Hollanda ilk maçı itibariyle bana beklediğimden, yani ben Hollanda'nın hiç ümidim yoktu. Beklediğimden çok daha iyi gördüm Hollanda'yı da. Onun dışında genel olarak İngiltere maçlarının dışında eğlenceli bir turnuva oluyor gibi hissediyorum ben. Ya da ben belki çok pozitif gözlerle bakıyorum. Keyfim yerinde genel olarak. Son futboldan biraz uzaklaşıp böyle bir geyik okuyunca çok güldüm çünkü anılar canlandı. Bir haber okudum. Onu paylaşayım, onu anlatayım size, üzerine muhabbet edeyim. Ankara'da bir pavyonda millet birbirini kurşunlamış. İşte iki grup birbirine kurşun sıkmış. İki kişi ölmüş galiba. Kavganın sebebi işte Alev miydi? Afet isimli bir hatun pavyondaki, muhtemelen bir konsomatris. Afet'i işte sen alacaksın ben alacağım bilmem ne yedirmem yedirmem diye birbirlerine girmişler. Birbirlerini öldürmüşler abiler. Afet'in de işte Ali bilmem kim isimli işte aslen erkek işte trans birey neyse bir erkek oldu ortaya çıkmış daha sonradan, bilmiyormuş birbirini öldüren kişiler. Şimdi bunun üzerine bir sürü geyik var ama bana şunu hatırlattı ya, Türk milletinin sene 2008-2009, 2008, 2000, ya tabii Aragones'in olduğu sezon işte. Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev'le oynuyoruz. Bu kardeşiniz o sıralarda Mısır'da çalışıyor. Cebinde bol parası var. Yani Mısır'da yaşayıp Amerikan doları üzerinden para kazanıyorum. Genç, bekar, hani böyle harcıyorum parayı, tamam mı? Üç arkadaş biz kalktık Dinamo Kiev Fenerbahçe maçına gittik Kiev'e. İşte çarşamba, salı gecesi oynanacak maç. Pazar sabaha indik. İşte 3 gün 4 gün tatil yaptık Kiev'de. Acayip eğlendik. İşte sürekli partileme halindeyiz falan. Hani Cem Yılmaz'ın şey vardı ya artık işte evden destekleyeceğiz ya. Maç günü maç saati ulan barda mı kalalım, maçı seyretmeye gidelim mi gitmeyelim mi durumuna geldik. Öyle eğleniyoruz ortamda yani, öyle bir durum var. Şimdi bazı mekanlar girerken pasaport soruyordu. Bunu önce anlamadık biz. Pasaportu gösterince bazı mekanda kapıdan çevrildik ilk günlerde. İlk gün serbestti, pazartesiden sonra sonradan uyandık. Türkleri almıyorlar. Bazı mekan Türkleri almıyor. İşte yalan söyleyerek falan girdik çıktık bir tane mekana. İlk iki defa üstte gittiğimiz mekanda ilk gece çok ciddi para harcadığımızdan ikinci gece işte ihtimamla karşılandık. Gene para harcamaya, eğlenmeye devam ettik. İşte ardından üçüncü gece bir daha aynı mekana arkadaşlar gittiğinde ben gitmedim. Onlar da şöyle muhabbet olmuş. İşte sohbet muhabbet olmuş kapıdakilerle. Birisinin Türk olduğunu görmüşler. İşte bodyguardlardan birisi mi ne? Onunla başlıyorlar. Yani Türk almıyorsunuz, niye Türk almıyorsunuz diye. Adam şey hikayesi anlatıyor. İşte dans eden ablalardan bir tanesini birisi masasına çağırıyor. Masada dans ediyor işte, bahşiş veriliyor falan. Ardından abla geri dönüyor. Başka masadan çağırıyorlar. Aynı ablayı iki masa birbirine laf atmaya başlıyor. Sen benim masamda dans eden hatunu nasıl çağırırsın diye. Ve birbirlerini bıçaklıyorlar. Birisi ölüyor falan. İki masada Türk. Abi demiş yani Türkler çok arıza çıkartıyor. Bir Türkleri bir de Mısırlıları almıyoruz mekana falan gibi bir şeyler söylemişler. 15-20 sene önceki mevzu. Bizim bu Türk milletinin bu halleri değişmiyor, değişmeyecek gibi gözüküyor. Ben güldüm ama hani aslında ağlanacak halimize gülüyoruz. Bunu da böyle video sonu geyiği olarak paylaşayım istedim sizlerle efendim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.